Sağ tarafa. Tamam mı? Sen hangi taraftan aldın? Bu taraftan mı? Aynen. Sen çık abi. Sen abi. Sen de şöyle biraz yanaş be.
Biz ikimiz bu taraftan nerede?
Bu
Şu anda Kahramanmaraş Dulkadiroğlu bölgesindeyiz. Bertiz Masere Şenliklerindeyiz. Ben de eski Bertiz Vakfı Başkanıyım. Burada Kahramanmaraş'ın Ahır Dağı'nın arkası Engizek Dağı arasındaki Bertiz Vadisi boyunca 22 tane Türkmen köy toplumunun oluşturmuş olduğu bölgenin doğaya ait işte bağcılık, ona ait masere şenliği, sucuk var, bastık var, hapsa var, ceviz var, üzüm var, her şey var efendim. Doğanın bize sunmuş olduğu her türlü güzellik var. Neresidir Bertiz? Ahır Dağı arkası Saklı Bahçe diğer adım. Cevizimle, üzümümle ağızda tat bırakırım. Cennetten bir bahçe bağlarımla tanınırım diyor şair. İşte Maraş ilinde Bertiz'dir adım diyor. Koyunların otladığı güzel yaylaları dediği yer ve onlara ait ürünler efendim.
El birliğiyle bir gayret sarf ediyoruz. Önemli mesafeler kat ettik. Daha da yapacak işlerimiz var diyor. Tekrar günü
Dağıtımı, yörel ikramlarımız, cevizli sucuk yapımını
Biz de onlara lojistik destek verdim. Emeği geçen tüm vakıf yöneticisi arkadaşlarımıza, muhtarlarımıza, bölgede
mesajı iletmek istiyorum. Bertiz Eğitim ve Kültür Vakfı Başkanı. Bertiz Kültür 2. Bertiz Masere Günleri davetimize teşekkür ederim. Tarihi önceden berilerine sahip çıkan ve tüm bu değerlerini geleceğe taşıyan, özdeşleşen